Evet arkadaşlar, aracımız 1.3 Multijet Doblo EGR sistemli olanlardan. Görüyorsunuz EGR'sini. Bu da emme manifoldu. Şu an tornavida ile sadece temizlettiğim bu kadar ve yere düşenler ayrı. Burasını tornavida ile ben ittirince biraz daha içeri doğru gitti ama bunu güzelce yıkatacağım, temizleyeceğim. İçi dolu. Bu aracın ne çekiş bekliyorsak bu daha iyi durumda aslında. Daha kötü olanları da var da. Şu an bu benim sadece tornavida ile döktüklerim tozlar. Sensörü de söküp temizleyeceğim. Eğer aracınız 1.3 Multijet ise bu MAP sensörünü söküp temizleyin arada. Çünkü müthiş bir kurum oluyor. Hatta şimdi beraber sökelim. Görelim. Evet. Tek elle biraz zor olduğu için kendim söktüm başta. Şu şekilde göstereyim. Sensörün okuyacak bir tarafı kalmamış zaten. Bunu temizlediğinizde aracınızdaki farkı hissedeceksiniz. O derece etkili yani. EGR sistemi olan araçlarda manifold ve EGR temizliğinizi ve bu sensörün temizliğini arada yaptırmanızı tavsiye ederim.